Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda rikatlı bir metin okumaya çalışacağız. Arkadaşlar bir metni okurken, böyle bir metni hususi okurken nelere dikkat etmeliyiz? Nereden başlayacağız? Evvela arkadaşlar her zaman Besmele'den başlıyoruz. Bu hu, hu ya da hüve diye de okuyabiliyoruz. Besmele bu arkadaşlar. Besmele'nin kodudur. Açık bir şekilde Bismillahirrahmanirrahim şeklinde de okunabilir ama hu ya da hüve şeklinde de okunmasında sakınca yok. Daha sonra arkadaşlar belge nereden çıkmış, nereye yazılmış? Bu da Bab Ali Daire-i Sadaret Amedi-i Divanı Hümayun. Şu da evrak numarası ya da kayıt numarası bin dört yüz yirmi bin dört yüz otuz dokuz. Daha sonra yazılan makam olur genelde arkadaşlar şurada vesaire. Burada o yazılmamış. Sadece direktmen arkadaşlar Sadaret'in, sadrazamın bildirmiş olduğu bir metin. Şimdi devam ediyoruz hızlı bir şekilde. Okuyalım arkadaşlar. Bulgarlardan, evet, Bulgarlardan beheri, yani her biri onar bin kişilik, onar bin kişilik arkadaşlar, üç fırka ile, yani toplam otuz bin kişilik bir fırka ile İslimiye ve Şumnu yarattılar arkadaşlar. İslimiye ve Şumnu havalisinde büyük bir manevra, yani bir askeri hareket, bir e, tabiri caizse tatbikat diyelim, büyük bir manevra icra edeceklerine ve on beş gün devam edecek bu manevraya Ağustos ibtidasından, yani Ağustos başından e, arkadaşlar başlanılacağına ve fırkaların ikmali mevcudu için, evet, mevcutların ikmali için icap eden efradı zaptiyenin, evet, efradı burada e, e, arkadaşlar şu elif efraden gibi yazmış. Burada efradı zaptiyenin arkadaş olması gerekiyor. Efradı zaptiyenin yirmi güne kadar, evet, efradı zaptiyenin yirmi güne kadar, aşağı satıra geçtik arkadaşlar. Güne kadar celbine tevessül olunacağına ve saireye dair ikinci Orduyu Hümayun kumandanlığından gelen iki kıta telgrafname suretinin gönderildiği arkadaşlar, gönderildiği ve manevranın hangi havalide ve ne kadar kuvvetle icra edileceğinin tahkiki ile bu baptaki malumatın ve bu sırada emaretin yani emirliğin arkadaşlar ahvali umumiye-i askeriyesi hakkındaki ihtisasat ve istila, istitlaat arkadaşlar, ihtisasat ve istitlaatın bildirilmesi. Burada e, Filipe arkadaşlar, B'si burada Filipe'de, Filipe yani Filipe'de, Filipe'de komiserlik ikinci kitabetine tavsiye eylediğine dair, tavsiye edildiğine daha doğrusu edildiğine dair Harbiye Nezareti Celilesinden varit olan varit olan tezkire arz ve takdim kılındı efendim. Evet, arz ve takdim kılındı efendim. Fi dört Recep sene üç yüz yirmi altı yani bin üç yüz yirmi altı Hicri. Fi on dokuz e, burada Temmuz olsa gerek arkadaşlar. Sene üç yüz yirmi dört arkadaşlar. bin dokuz yüz on tarih arkadaşlar. E, yani bir Ağustos arkadaşlar. bir Ağustos bin dokuz yüz on tarihli Sadrazam Sait imzalı arkadaşlar. Bir arşiv vesikasını sizlerle paylaştık. Evet arkadaşlar, Baba Ali Daire Sadaret Ahmedi Divan-ı Hümayun kaleminden yazılmış bir arşiv vesikası okuduk. Hızlı bir şekilde tekraren bu vesikayı okuyalım arkadaşlar ve dersimizi inşallah bitirelim. Bulgarlardan beheri onar bin kişilik üç fırka ile İslimliye, İslim, islimiye ve Şumnu havalesinde büyük manevra icra edeceklerine ve on beş gün devam edecek bu manevraya Ağustos ibtidasında başlanılacağına ve fırkaların ikmali mevcudu için icap eden efradı zaptiyenin, şurada bir elif fazla arkadaşlar size hemen katılmış, yirmi güne kadar celbine tevessül olunacağına ve saireye dair ikinci Orduyu Hümayun kumandanlığından gelen iki kıta telgrafname suretinin gönderildiği ve manevranın hangi havalede ve ne kuvvetle icra edileceğinin tahkikiyle bu baptaki malumatın ve sırada ve bu sırada emaretin ahvali umumi askeriyesi hakkındaki ihtisasat ve istitlaatın bildirilmesi, Filipe'de komiserlik ikinci kitabetine tavsiye edildiğine dair.
Harbiye Nezareti Celilesinden varit olan tezkire arz ve takdim kılındı efendim. Fi dört Recep sene üç yüz yirmi altı, fi on dokuz Temmuz sene üç yüz yirmi dört Sadrazam Said. Evet arkadaşlar, YouTube'da Zafer Şık kanalımızda Rikatlı bu metni okumaya çalıştık. İnşallah istifadeli olmuştur. Lütfen sizler de derslerimizi beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Paylaşırsanız seviniriz. Teşekkür ediyorum. Esselamu Aleyküm.